Devam edelim. Kapıkule sınır kapısında büyük yoğunluk var. Ramazan bayramı öncesinde Türkiye'de olmak isteyen gurbetçiler gümrük kapısında sıra bekliyor. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan gurbetçiler bayramdan önce Türkiye'de olmak için yola çıktılar. Yaz tatili bayramı birleştirmek isteyen gurbetçiler uzun kuyruklar, uzun yollar geldiler. O yollar yormadı ama şöyle ülkeye girerken Kapıkule sınır kapısında yaşadıkları bu eziyet onları yordu. Uzun kuyruklar oluştu. İşte Kapıkule sınır kapısı önündeki manzara böyleydi. Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın son 48 saat içerisinde sadece Kapıkule sınır kapısından 18 bin araç ve 60 bin civarında yolcunun giriş yaptığını söyledi. Yalçın, gurbetçilerin İpsala, Hamzabeyli, Pazarkule ve Dereköy kapılarını da kullanmasını istemiş ama gördüğünüz gibi Kapıkule sınır kapısındaki durum bu. Gerçekten de büyük bir yoğunluk var.